Gandelya'yı Nitya ve Kutsal Küre Savaşı'nda yeneli bir yıldan fazla uzun süre oldu. Dünyaya dönüp bir Mega Bakugan Interspace inşa ettiğimizde ona giriş yapan insanların sayısında patlama oldu. Elbette Drago ve ben de sahalara döndük. Bizimle birlikte Marucho ve yeni ortağı TriStar ve savaş arenasını Tylin'le sarsan Shun da var. Bu yeni savaşçı akını rekabetin ciddileşmesi demek. Bakugan savaşlarını daha önce hiç böyle izlemediniz. Kazanmak için buradayız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Mektanyum Akını.
Merhaba Bayan Kuso. Dan evde mi merak etmiştik.
<laughs> Üzgünüm çocuklar, Dan ve Drago çıktılar.
Bahse girerim Drago ile pratik yapmak için Interspace'e gitmişlerdir.
Öyle gibi görünüyor.
Hı hı.
Dinleyin, merak ediyordum. Dan gördüğü kabuslarla ilgili bir şey söyledi mi? Dün gece yine çığlık atıp uyandı.
Endişelenecek bir şey yok. Sıradaki maçı konusunda biraz stresli sadece.
Hı hı.
Tamam o zaman. Acaba siz bana bir iyilik yapar mısınız ve ona rahatlamasını söyler misiniz?
Tabii ki.
Neyse ki Dan'im çok şanslı. Bu iki güzel çocuk gibi iyi arkadaşları var.
Bakugan Savaşçıları. Gözden düşmek.
Hazır mısın?
Evet, hem de nasıl. Büyük gün dostum. Bu işi bugün çözeceğiz.
Harika.
Hadi gidelim.
Aa, işte gidiyor bakın.
Dur biraz.
Ha? Nereye gidiyor?
Savaş arenası J aşağıda değil miydi?
Orası bakım için kapalı değil miydi?
Hı hı.
Yetenek etkin. Dragon yayı. Yetenek etkin. Dragon sert saldırı.
Bütün silindirleri ateş ediyor musun?
Daha değil, devam et.
Tamam. Enerjini kontrol etmeyi öğrenmenin tek yolu zamanın %100'ünde %100 çaba sarf etmen. Pratik yapıyor olsak bile.
İşe bak. Çalışmalarını gizli yürüttüklerine göre bunun anlamı...
Görünüşe göre Drago Dan'in söylediği gibi güçlerini tam kontrol edemiyor.
Sesinizi biraz kısacak mısınız siz? Çocukların bir şeyleri uçurmasını izlemeye çalışıyorum.
Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı. Sorun ne dostum?
Merak etme, ben iyiyim.
İyi olduğundan emin misin?
Evet, olumlu. Daha yeni ısınıyorum. Hadi bir kere daha yapalım.
Tamam, yapabilirsin dostum. Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı.
Bu enerjiyi kontrol edeceğim. O beni kontrol edemeyecek.
Hadi dostum.
Bir şeyler yolunda değil.
Dayan, sakın bırakma.
Aa,
Bu Zenton. Hadi yardım etmeliyiz.
tamam. Aa, Bakugan!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Açıl Ventus Tylin!
Bakugan! Kalk! Hadi Aqua Strike!
Ha, evet.
Ha?
Aa,
Şun, Marucho, burada ne yapıyorsunuz?
Açıklama için uygun zaman değil Den.
Ha?
Yetenek! Etkin! Koyu kırmızı kesik kılıç!
Ciddi misin?
yetenek etkin! Aqua Mayını!
Ha, yağmur yağdıralım. Gerçekten mi dostum?
Bütün saldırılarımızı tamamen yansıtıyor.
Drago, hadi kapatalım onu. Yetenek, etkin, Dragon yayı.
İşte bu işe yarar. Ha, buna imkan yok.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Yetenek etkin! Kesik kalkış gürlemesi.
Yetenek etkin! Yüksek hortum!
Yetenek etkin. Dragon Blazer. Yine mi? Aa.
Evet, bize söylemek istediğin bir şey var mı Den?
O halde Zenton Dragon'un enerji patlamalarından birinden mi meydana geldi?
Evet ama lütfen abartmayın, tamam mı? Drago'dan geldiğine göre Drago'nun onu yenmesi gayet mantıklı bir şey.
Ama bunu bize daha önce söylemiş olman gerekiyordu.
Neden? Bu Drago ile benim sorunum ve gayet iyi idare ediyoruz.
Beni neredeyse kandırıyordun Den.
Sen ne dedin? Benimle bir sorunun varsa açık konuş.
Aa beyler hadi ama sakin olun lütfen.
Sen bu işe karışma şunu.
Den bekle. Hadi biz de peşinden gitmeliyiz, öyle değil mi?
Evet, bu harikaydı.
Chris haklı. Savaş hünerleriniz çok etkileyiciydi Madame Selan.
Evet, kesinlikle etkileyici. Bu sanki hareketleri o kadar... Aradığım kelime neydi?
Endamlı. Aradığın kelime endamlı olmalı bence.
Hayır, o değil. Söylemeye çalıştığım şey hareketleri o kadar muhteşemdi ki. Evet, evet bu, işte bu.
Neden sessizsin kedicik?
Ne istiyorsun?
Ya sana en vahşi rüyalarını bile gerçekleştirebilirim dersem ne dersin?
O halde sanırım savaşçılar karşısında bir maç ayarlayarak bana bunu kanıtlamanı isterdim.
Hepsi bu mu?
Neden dinlemiyorsun evlat? Daha çok savaşmalısın. İhtiyacım olan gücü vermek için daha çok savaş!
Konuş benimle.
Bu gizli kapaklı işler hepimizi parçalayacak söyleyeyim.
Bu doğru. Ama istasyondan çoktan ayrılmış bir treni nasıl durdurabilirsin?
Bundan emin değilim. Sorun da bu ya zaten. Bu gerçek mi?
Öyleyse bana sürpriz oldu. Çünkü bu dünkü programda yoktu.
Çok heyecanlı olacağa benziyor değil mi?
Senin sorumlu olduğunu anlamam gerekirdi.
Teşekküre gerek yok. Benim için zevkti. Şunlara bakın. Bu maçı görmek için ölebilirler.
Hayır!
Ben başlamaya hazırım.
Ama Dan!
<laughs> İşte budur.
Daha önce olanlar ne olacak? Riske atamayız. Yine olmaz.
Söyledim ya, Drago ile bunun üstesinden geleceğiz.
Ama ya...
Aması filan yok. Ben savaşçılardan Dan Kuso'yum. Bir meydan okumadan geri çekilmemi beklemiyorsun değil mi? Değil mi Drago?
Aslında...
Hey dur biraz.
Ha?
Ben de sana katılayım, olur mu?
Sanırım olur.
Bu maça takım halinde çıkarsak Drago'nun yükünü hafifletmiş oluruz.
Tamam.
Bunu duydun mu? Dan karşına tek çıkmaktan korkuyor.
Ha?
Evet, o halde onu küçük düşürmemek için ben de Chris'i eşim olarak alacağım.
Ay, çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Hayal kırıklığına uğratmayacağıma söz veririm.
Tamam o zaman çocuklar. Hadi savaşmaya gidelim.
Bu güçlerin kontrolünü ele geçirme zamanı geldi Drago.
Bir bayan nasıl savaşır gösterelim onlara.
Evet dövüş fanatikleri, bugün olağanüstü bir maç için buradayız. Savaşçılar takımından Dan ve Shun, Selon takımından Selon ve Chris'le karşılaşacak. Sizi bilmem ama ben sonuçları görmek için sabırsızlanıyorum.
Lütfen çocuklar, dikkatli olun.
Size güvenim sonsuz Bayan Selon.
Bakugan sahası açıl! Bugünkü savaş ortamı Rocky Kanyon'un sarp yamaçları olacak. Savaş aksiyonunu baş döndürücü irtifalara taşıyacağı kesin. Bu bir takım maçı olduğundan takım maçı kuralları geçerli olacak. Yani iki takımdan birinin zaferle ayrılması için rakiplerinin ikisini de yenmek zorundalar.
Bakalım hayalini kurduğum gibi olacak mı? Geçit kartı açıl. Bakugan. Savaş. Bakugan kalk. Kalk Ventus Byron.
Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Hadi Ventus Tylin!
Bakalım bayanlar konuşabildiği gibi savaşabiliyor muymuş?
Ah, Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Kalk Subterra Vertex!
Heh, işte başlıyoruz. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Onlara ne yapabileceğimizi gösterelim Pyrus Titanium Dragonoid.
Git yakala onu kaplan.
Getir onu.
Sıra bende. Yetenek etkin.
Ha?
Koyu kırmızı kesik kılıç.
Buradayım seni küçük troll.
Bunu davetiye olarak kabul ediyorum. Yetenek etkin. Isıl itki.
Yetenek etkin. Ana çekirdek savaş kalesi. Onları geri püskürteceğiz, tamam mı?
Anlaşıldı.
Yetenek etkin. Rüzgar tozu kesiği atışı.
Aman tanrım, bunu gördün mü?
Şun benim adamım.
Ne?
Çok ilginç. Kudretlerine ustalıkla karşılık verelim. Yetenek etkin. Diril, yıldırak.
Yakalı bir numaraymış.
Onu yeniden diriltti.
Oh evet, güzel oyun. Selon sallıyor.
Muhteşem. Vay canına, teşekkür ederim Bayan Selon. Benim daha savaşacak çok şeyim var. <laughs> Yetenek etkin. Kızıldayan kaya.
Güzel oynadın.
Tamam o zaman. Ona karşılık verelim Drago.
Hazırım.
İnanılmaz. Yıldırımdan bile hızlı.
Yetenek etkin. Dragon yayı.
Bundan çok daha fazlası gerekecek. Ha? Ne?
Yetenek etkin. Dragon Blazer.
Olamaz.
Yetenek çekirdek gardiyanı. Tanrım. İşte şimdi çok kızdım.
Görünüşe göre Chris'in iç kızgınlığında kapana kısıldınız.
İç kızgınlık mı?
Dinle Selon. Bunun bizi korkutacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Yetenek etkin. Alevli magma.
Bu küçük kız çok kızgınmış. Bu kız şaka yapmıyor.
Biz de öyle. Belki de Dragon'un tam gücünü göstermenin zamanı gelmiştir. Hazır mısın dostum?
Dur biraz Den. Şimdi olmaz.
Neden olmazmış ha? Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı. Bu pek iyi görünmüyor.
Tutmakta biraz zorlanıyorum.
Drago gücünü kontrol etmekte zorlanıyor olabilir mi?
Dayan. Taylin, yetenek etkin. Kazami tarzı alev illüzyonu.
Çok yakında Şun. Yardımın için teşekkür ederim. İyi misin Drago?
Evet. Aylin enerjimi çekti ve toparlanmama yardım etti. Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Belki de Talion Drago'dan daha etkileyicidir.
Tanrım, yine kaybettim.
Chris'in uygun asistanlık edecek kadar güçlü olmadığını biliyordum Bayan Selon. Aşağıda olması gereken kişi bendim.
Hadi Den, kontrolü sürdürmek için kendini sakinleştirmen gerek.
Ne?
Unutma, biz takımız. Bunu birlikte yapabiliriz, tamam mı?
Tamam, seni duydum.
Onlara eş zamanlı saldırıyla vuralım.
Güzel. Duydun mu Drago? Yetenek etkin. Dragon sert saldırı.
Yetenek etkin. Rüzgar tozu kesiği atışı.
Geçit kartı açıl. Şer berraklık.
Ne? Yeteneklerini iptal mi etti?
Yetenek etkin. Kadim yer çekimi.
Yetenek etkin. Ana çekirdek savaş kalesi.
Evet, Selon yine yaptı. Den'in işi bitti. Selon bir numara.
Ben hallederim. Bitirelim şu işi. Ne dediğimi anladın mı Drago?
Kesinlikle. Kendimizi tutmak yok. Gidelim.
Ha? Hayır Den, bekle.
Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı.
Aa! Enerjiyi kontrol edeceğim. Bana yardım et.
Evet dostum, hadi yap. İnanamıyorum. Gerçekten yaptı. Ha, ama bu Spyron'u indirmek için yeterli olmayacak. Ha!
Bayanlar, baylar, zafer savaşçıların oldu.
Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm Bayan Selon.
Maç sırasındaki bütün destekleri için hayranlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Seni seviyoruz Selon. Evet, Den'den daha fazla hem de.
Belki de Bayan Selon zafer kazanmıştır.
Bak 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 bak. Görünüşe göre akıntı savaşçılara karşı dönüyor.
Drago.
<laughs> Sonunda bana gereken enerji akmaya başladı. Uyanın karanlık hizmetkarlarım. Uyanın. <laughs>
Hemen konuya girmek istiyorum. Söyler misin neden dövüşü bıraktın?
Den'in içsel bir takım sorunlarla mücadele ettiği ortadaydı. Bu performansına da yansıyordu. Tabii ki ben de bu fırsatı seyirciyi kazanmak için kullandım. Senin gibi endamlı bir savaşçı çok işime yarardı.
Asla.
Ben ve Dragon'un Zenton'la olan bağlarını sakladıklarını keşfettiğimizden beri Shun Den'in savaşmaya ara vermesi gerektiğine ikna olmuş durumda. Bence de hakkı var ama bunu Den'e anlatmayı nasıl başarabiliriz? Bu da yetmezmiş gibi inanılmaz güçlü Bakuganları olan yeni savaşçılar ortaya çıkmaya başladı. İşler gerçekten çığırından çıktı. Ve bunlara bir çözüm bulmak bana ve tabii ki Shun'a kaldı. Karşısında savaşacağımız gücü görmek için bizimle kalın. Hey, bu Anubias değil mi? Olamaz, onun burada ne işi var? İnanılmaz!